Leyle-i Berat, bütün senede bir kutsi çekirdek hükmünde ve mukadderat-ı beşeriyenin programı nevinden olması cihetiyle Leyle-i Kadr'in kutsiyetindedir. Her bir hasenenin Leyle-i Kadir'de 30.000 olduğu gibi, bu Leyle-i Berat'ta her bir amel-i salihin ve her bir harf-i Kur'an'ın sevabı 20.000'e çıkar. Sair vakitte 10 ise, şuhur-u selasede 100'e ve 1000'e çıkar. Ve bu kutsi leyali meşhurede 10 binlere, 20 bine veya 30 binlere çıkar. Bu geceler 50 senelik bir ibadet hükmüne geçebilir. Onun için elden geldiği kadar Kur'an ile ve istiğfar ve salavat ile meşgul olmak büyük bir kârdır.